Yüzler boyandı, hediyeler verildi, balonlar şişirildi. Tüm bu hazırlıklar Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'nda 23 Nisan dolayısıyla bir dizi etkinlik düzenleniyor. Hem yatan çocuklar için hem de muayeneye gelen çocuklar için düzenlenen bu etkinliklerde günlerinin tadını çıkartmaları sağlanıyor.
Tüm Cerrahpaşalılar çocukları mutlu etmek ve bu güzel bayramlarını kutlamak için seferber olduk. El ele çocuklara mutluluk yaşatmaya çalışıyoruz, hasta çocuklara.
Etkinlik hastane bahçesinde başladı.
Bugün sizin gününüz, ne söylemek istersiniz?
Çocuk olmayı bilin.
23 Nisan kutlu olsun.
Kutlu olsun. 23 Nisan Çocuk Bayramın kutlu olsun.
Size de.
Ne hediye verdiler sana?
Hamur onca.
Suratındaki boyalar da çok güzel olmuş.
Kediyim ben.
Kedi misin?
Evet. <laughs>
23 Nisan coşkusu çocuk servislerine de yayıldı. Palyaçolar da sürpriz için oradaydı.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Biz çok mutluyuz. Hastanede olduk, evet, hastayız, iyileşiyoruz. Ve bu tarz etkinlikler onlara da moral oluyor açıkçası. Bir iki gün önce de biz yine şiir okuduk. Burada kendi kendimize de bir kutlama yaptık. Bugün yine aynı şekilde çok mutluyuz. Onların heyecanı, okulda değiliz ama burada eğleniyorlar.
Dizi ve film yıldızları da çocukları yalnız bırakmadı. Onlara hediyeler verdi.
Burada olduğumuz için çok mutluyuz. Hep beraber güzel bir şey yaptığımız için onlara hediyeler verdik, çiçekler verdik, balonlar verdik. Onlar da bize güzel enerjilerini, pozitifliklerini verdiler. O yüzden burada olmaktan çok memnunuz.
23 Nisan kutlu olsun.